Selamünaleyküm arkadaşlar. Saat üç buçuk falan oldu. Dışarıdan daha yeni geldik. Mutfak böyle duruyor. Hemen döner aldım. Döner yapacağız. Ay. Vallahi öyle bir kış olduk ya. Annem göz içinde. Tam Miray'ın saatine kadar şeydeydik, hastanedeydik. Vallahi. Şunu şöyle koyalım. Bir de şurada dursun. Bunu yemedi zaten kızım, yemeyeceğim dedi. Yumurta sabah kahvaltısı. Arkadaşlar şu bulaşıkları falan halledeceğiz. İşte öyle. Şuraya ben bir havlu getireyim bir dakika. Giderken süpürgeyi çalıştırdım, çalışmamış. Tekrar şimdi açtım. Hemen şöyle koyalım. Döner aldım. Artık yemek yapmadım. Dedim geçen de döner döner demiştim. Döneri yapıvereceğim arkadaşlar. Döneri yapacağım. Şöyle. Şunu biz. Misafir gelirse misafire de bunu yaparız. Tereyağı koyacağım içerisine. Ay koptu ya. Tövbe estağfurullah. Şöyle. Şimdi çalıştırdım süpürge arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben yoruldum. Beni soracak olursanız ben yoruldum. Şeyini koparttım. Neyse olsun bakalım. Önemli değil. Şu misafir gelirse onu yapacağız. Miray şurada bir çikolata var. Yemek istiyorsan şöyle bir kahve aldık. Bunları böyle yerleştireceğim hızlıca. Ee, altlarını kısayım da kuruyup gevremesin. Ee, şöyle bir bezelye aldım. Bezelye yemeği yapmak istiyorum. Biber aldım arkadaşlar. Evde biber kalmamış. Şöyle mantı aldım. Mantı yemeği yeriz yoğurtlu. Şöyle domates aldık. Bunları ben koyacağım şişeye. İçine koyacağım şimdi. Şunu kızım aldı. Kendi içecek. Yeni çıkmış. Şöyle bir Rana Miray kahvaltıya ait şekersiz içecek. Vişne suyu aldık. Hemen şöyle koyalım. Arkadaşlar hemen koydum.
Hemen koydum arkadaşlar. Şunu çekmeceye koyacağım. Şunu dolaba koyacağım. Ne sildim ne yıkadım başka. Yumurtayı yerleştireceğim. Şöyle dursun. Şuradan domates, biber.
Ne yapıyor?
Aşkım hemen döneri pişirivereceğim. Kolay pişiyor. Sen de o arada dinlen. Miray'ın sınavı iyi geçmiş. Ee, özel ders aldı dersten. Biraz çalıştı da. Yani özel dersin faydası oldu arkadaşlar. Çok şükür. Bu tarafa aşkım su içeceksen bu taraftan iç.
Niye?
Arıtma.
Tamam ne işte?
Geç sen. Kapatalım mı? Hemen doğrayalım ve acı mı değil mi? Artık acılıysa da acılı yeriz. Charleston biber diye geçiyor. Biz bu döneri seviyoruz arkadaşlar. Kurumasın diye hemen sebzesini atacağım. Misafir gelirse derken bizim e, abim de gelecekler de şimdi teyzeme uğrayacağız. Oradan gelebilirse size de geleceğiz demiş şey. Ceyda onun için diyorum hani gelirlerse buraya gelecekler. Bakalım. E, bugün olmazsa yarın gelecekler zaten arkadaşlar. Yeğenim, e, yani abim gibi ailece. Hepsi. Hepsi gelecekler hepsi.
Anne bu bardak benim, bunu atma. İçecek için.
Ne aşkım?
Bu bardak benim. İçecek.
Tamam aşkım oraya koy da oradan sen kendin alırsın.
Hı hı.
Ekmek arası yap yapacağım. Derken süpürgeyi çalıştırdım, takılmış kalmış şeyin e, sehpanın altında. O yüzden şimdi tekrar çalıştırıverdim. Unutur giderim biliyor musunuz? Akşama kadar. Bir dinleneceğim arkadaşlar. Bir ağrı kesici içeceğim. Biraz e, vücudum gerçekten biraz, biraz grip gibi oldu. E, bir ilaç, ağrı kesici falan alacağım. Ondan sonra bir dinleneceğim. Ondan sonra ders çalışacağım. İşte bulaşıkları falan bu arada makineyi hemen çalış, e, boşaltayım. Bulaşıkları yerleştirmek kolay olur. İşte böyle.
Ya öyle bir şekerim düşmüş ki. Yolda işte şu çikolata var. Miray! Miray! Çikolata bir tane şey, e, krokan, krakan aldık. Annemle ikimiz ondan yedik. Eşime de bu çikolatadan verdim. Kızım da içecek aldı. O hiçbir şey yemedi. Yolda krokan yedim. Arkasından dedim acaba şu çikolatanın bir tanesini daha yesem mi diye düşündüm. Öyle bir acıktım ki. Yesem iki yüz kalori fazladan yemiş olacağım. Yani yanımda olsaydı poşet yiyecektim ama arka tarafta uzanamadım. Öylelikle kaldı. Valla. Neyse onu da götüreceğim. Onu da yiyecektim. İşte, e, oralarda da bir kantin mantin bir şey hiçbir şey yok. O yüzden alamadık. Almadık. Yol üstünde de yoktu. Ana yoldan geldim. Derken çok acıktık. BİM'den işte bunları aldık. Böyle biber, domates, yumurta, bir tane kahve, iki döner. Neyse işte biraz önce size söylediklerimi aldık arkadaşlar. Bu da misafir için. Hatta erişkinle alacaktık, barbunya, ıspanak alacaktık metrodan. Çok geç işimiz bitti ve dedim ki hani ben bugün döner yapayım. Yarın alalım dedim o malzemeleri eşime. Eşime öyle söyledim arkadaşlar. Dur şunları yerine yerleştireceğim. Bir dakika önce tereyağı koyalım. İşte çatladı çatladı. Çatladı. Çat diye çatladı. İşlem tamam arkadaşlar. Bunları yıkayacağım.
Şimdi ameliyatla ilgili şey var. Ameliyat nasıl olacak? Ee, ücreti ne kadar? Ameliyat ayın on biri olsun dedik. Okula götürüyor getiriyoruz dedi çocuklar. Çocuklar getiriyoruz getiriyoruz dedi eşim. Okul içinde olmasın, okulun önünde. Okul gününde dedi. Onun için ara tatile denk getirdik. Ara tatilde olacak. İki tane göz kataraklı arkadaşlar. İki göz için dedi doktor altı bin, altmış binden elli altı bine düşürdü. Belki altmış dört bin mi? Tam hatırlayamadım şu anda. Tam hatırlayamadım. Neyse dedi acaba ya. altmış dörttü, elli altıya düşürdü. Ee, biraz daha tanıdık indirimi belki eşim konuşur bakalım. Ee, şey olacak bir de neydi onun adı? Hücre, kök hücre. Onu da şunu ben bir kaldırayım arkadaşlar yumurtayı. O da on bir binden dokuz buçuğa düştüler. Tanıdık olduğu için. Doktor üç seans olacakmış. üç kere gelecek. Şeyden sonra, katarakt ameliyatından sonra iki hafta sonra başlayacak kök hücre tedavisi. Sarı nokta hastalığı için. Kök hücre tedavisi varmış bak, görüyor musun? Nasıl olacak diye sordum. İşte dedi annenizin şeyini alacağım. Kan alacağım dedi. O kandan dedi kök hücrelerini ayıklayacağız dedi. Onu dedi gözüne, işte arka, gözün arkasındaymış bu. Gözün arkasına dedi enjekte edeceğiz dedi herhalde. Tam nasıl olacağını bilemedim. Yani gözün arkasına bir kök hücreleri enjekte edecekler ya da yerleştirecekler ve e, tedavi olacak. Kısmen belki biraz dedi etkisi olabilir ama olmayabilir de dedi. En azından bu hücre, e, sağlam hücreler, sağlam hücreler, sağlam hücreler ölmez dedi arkadaşlar. İşte öyle.
Ama saatlerce bekledik ya. Yok betonmuş, yok efendim. Öbürüymüş, öbürüymüş.